Arkadaşlar merhaba. Daha önce birçok e, torba ile antrenman videosu çektik ama e, bunu biraz daha e, farklı e, çekeceğiz. Çünkü benim de özellikle e, kendi özel antrenmanlarımda uyguladığım bir sistem ve gerçekten de çok işime yarıyor. Şimdi genelde sporcular orta seviye, hatta göğüs seviyesine e, vuruyor. Kroşe, aparkat, yani neredeyse tüm yumrukları. Ve bu da maça e, yansıttığımızda, yani maça e, bu antrenmanı yansıttığımızda maalesef hep aynı yerlere vuruş yapıyoruz. Yani e, gövde bölgesine ayrı vuruşlar, e, yukarı ayrı, yanlara ayrı vuruşlar da sıkıntı yaşıyoruz. O nedenle bu videoyu e, hazırlayacağım. Bize gerekli olan aslında çok e, basit ekipmanlar, yani bant. Biz ne yapacağız? Ben E, e, gri bantı seçtim ki zaten siyah e, daha rahat seçelim. Şimdi bantını ne yapacağım? Bakın. Dikkat edin. dört beş santimlik kesiyorum ve yapıştırdım. Bakın çene hizası ve tabi bunu yaparken kendi e, boyumu baz alarak yapıyorum. Gövde hizası. E, gövde hizasında bu olduğu için aynı e, şekilde yanlara. Doğru mu? Evet. Şimdi hatta yandan çeneye, kroşeler için de yapalım. Bunu siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ve son olarak göğüse de bir tane koyalım. Evet, dikkat ettiyseniz yandan çenelere, direkt çeneye, göğüs, gövde ve yanlar, karaciğerle karşı tarafı. Evet, bu şekilde bantları yapıştırdım. Birçoğunuz diyecek ki hocam niye yapıştırdın? Şimdi arkadaşlar eldiven takalım ve öyle devam edelim. Daha iyi anlaşılır ve ben de daha iyi anlatırım. Hadi gelin eldiven takalım. Evet, eldivenlerimizi taktık. Şimdi arkadaşlar az önce de belirttiğim gibi biz genelde sporcularla çalışırken bunu çok yaparız. Buna ben, beni de katabilirsiniz. Hep orta seviye çalışırız. Şimdi burada biraz daha farklı yapacağım. Nasıl farklı yapacağım? Mesela burada kombinasyonları zenginleştirebiliriz. İsterseniz hep beraber birkaç kombinasyon yapalım. Nedir kombinasyon? Mesela mideye, kafaya.
Gördüğünüz gibi mideye, kafaya tersini yapabilirim. Direkt yumruklar. Yani burada nokta atışı yapıyorum. Ya da direkt sol direkt yukarı vurup sağ direği gövdeye vurabilirim. Ya da sağ direği surata vurup solu karaciğere vurabilirim. Evet. Ya da iki tane mideye vurup iki tane yanlara vurabilirim. Yani e, bu çalışma ile ben hani örnek gösterdim ama sizler de şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani e, bunda şey yok, sınır yok kombinasyonda. Örneğin sol kroşe şey aparkat vurup hemen kroşe dahil edebilirsin. Yani sizler de bunu zenginleştirebilirsiniz. Ama buradaki amaç nokta atışı yapmak. Yani e, yumruğu attığımızda tam hedefe ulaştırmak ve bunu sizler yaptığınızda hep kendi e, boyun e, boyunuza göre yapın. Çünkü şu şekilde ben dövüştüğümde hep kendi boyumu göze alırım. Yani tabii ki rakip, dövüştüğüm rakipler benimle aynı boyda olmayabilir. Ee, yüksek yani uzun boylu da çıkıyor, kısa boylu da çıkıyor. Ama hedef olarak en azından burada bir hedefim olsun. Çünkü bunu ben çok görüyorum. Torba çalışırken hep aynı yere. Bunu çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Keşke hatta bir dahaki e, torbaları ben de o şekilde yapacağım. Düz çizgiler, arada çizgiler ve numaralandıracağım. E, İnanın bana daha çok e, katkılı olur. Bu şekilde çalıştığınızda e, emin olun daha katkısı olur. Çünkü arkadaşlar biz e, sporcularda kas refleksi var. Hep aynı yere e, atıyoruz. Örnek biz e, gardınızı e, hep rahat bırakırsanız maçta da o şekilde olur. Eğer iyi bir eskiviniz yoksa e, yandınız. Onun için buna dikkat edin. Bunu kickbokstakiler de çalışabilir, bokstakiler de ama ben daha çok bunu e, bokstaki arkadaşlarıma e, özel yaptım bu e, videoyu. E, şimdi şöyle bir durum da var. Diyeceksiniz ki hocam bu kickboks torbası. Zaten arkadaşlar bizim ülkemizde maalesef boks torbasıyla kickboks torbasını çok karıştırırız. Her ikisinde de çalışabilir, çalışılabilir aslında ama E, kickbox torbasında bu e, çalışmaları rahat bir şekilde yapabiliriz. Bir de e, aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Çünkü sizlerin yorumlarıyla ben e, yolumu buluyorum aslında. Çünkü e, hani burada ben size eğitmenlik yapıyorum ama sizler de bana öncülük ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de e, şu kısım var. Bazı arkadaşlarımız da ben bunu çok görüyorum. E, bana video gönderiyorlar. Hocam işte nasılım, işte tekniğim düzgün mü? Böyle mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyorum ama genelde e, şunu yapıyorlar. E, torba, bakın torbanın altı e, kendi çenesinin hizasına geliyor. Bu olmayacak arkadaşlar. Ben torba çalışırken buralara çalışmam lazım. Doğru mu? Şimdi düşünün, yüksek torba, yani e, dibi burada. Ben hep direkt çalışırım, buralara çalışırım. E, burada ben nasıl güçlendireceğim yumrukları? Onun için e, torbayı astığınızda e, en azından e, alt kısmı sizin göbek deliğinizle aynı hizada olsun. Çünkü siz yanlara da çalışmanız lazım. Sadece yukarı değil ki. Buna da dikkat edin arkadaşlar ve e, bu bantlar ucuz aslında. Yani çalıştığınız torbalarda kendiniz de antrenman, e, antrenmanlarda da kullanıyorsunuz. Mesela bizim salonda da ben kendim alıyorum to, e, e, bandı. Basit, ucuz da bir bant e, ve kullanıyorum. Birkaç tane kombinasyon daha yapalım. Şimdi göğüse vuruyorum, mideye vuruyorum. Evet, göğüse, mideye ve iki tane yanlara vuruyoruz. Evet, şimdi surata vuruyoruz çeneye, hemen yana kroşe ekliyoruz. Evet, şimdi olduğumuz yerde şu üçlüyü çalışalım ve karışık. Örneğin, yani kısacası bütün hepsini kullanabiliriz. Bu şekilde kendinizde kombinasyon ekleyip çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, az önce de söylediğim gibi inanılmaz bir şekilde e, katkısı olacak size. Çünkü nokta atışı e, yapacaksınız. Ve bu konuya yine değineyim. Torba astığınızda ne olur? Göbeğiniz hizasında olsun alt kısmı. Yani e, sporcu sadece bunları yapmayacak ki, buralara da çalışacak. Yani her tarafı çalışacak bir boksör. Kemerden aşağı vuruş olmayacak ve yukarıya istediği yere istediği gibi, yalnız hızlı hızlı. Yani torbalarda tabii ki kuvvetle çalışın ama hız ve e, dansı ihmal etmeyin. Örneğin şunu da yapabilirsiniz. Dans ettim.
Buraya geliyorum. Dans ettim, diğer tarafa geliyorum. Bunu çok çok yapın. Ben de e, bugün arkadaşlar e, <laughs> gördüğünüz üzere aşırı terliyim. Yaklaşık yirmi round e, torba çalıştım. E, çok da zevkli geçti ve e, hani şu şekilde söyleyeyim, ben spor yapmadan duramam. E, eminim sizler de e, bu şekildesiniz. Yani gerçekten de boks bir aşktır ve e, bu aşkı seviyorum, yani gerçekten seviyorum. Çünkü boks yaptığımda e, rahatlıyorum, stresimi atıyorum, e, daha doğru karar veriyorum. Yani birçok e, faydası var, saymakla bitmez. Eminim sizler de öylesinizdir. Çünkü boks, gerçekten boksu sevenler bir farklı bakıyor e, olaya, hayata. E, bu şekilde arkadaşlar e, videonun sonuna geldik. E, eksik bir şey varsa sizler de yorumlarınızla tamamlarsınız artık. Çünkü gerçekten de bunu samimiyetimle söylüyorum. Sizler de bana öncülük ediyorsunuz. Hani ben e, eskiyim ama mümkün olduğunca katkı sağlamaya çalışıyorum. Yani eskiyim derken yirmi yirmi beş yıl oldu ama mümkün olduğunca katkı sağlamaya çalışıyorum. Bu arada benim e, bu bölgede sakatlık geçen, hep söylüyorum ama e, geçen taşıma, ev taşıma işimiz oldu. Ben taşındım. E, ağır e, bir şey kaldırdım. Hep sporculara söylüyorum ama bu sefer kendim yaptım maalesef. E, belimde hafif bir ağrı var. Özellikle burada. Ee, onun için dans yaparken çok zorlanıyorum ama sporsuz da olmuyor. Onun için e, daha çok duran özellikle yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kafanıza takılan konularda mutlaka yorum bekliyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Çünkü gerçekten de birçok arkadaşımız hani beni bazen duygulandırıyor. Çok duygusal güzel mesajlar atıyorlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Katkım oluyorsa ne mutlu bana, boksu bir nebze bile olsa sevdirebiliyorsam ne mutlu bana. Asıl şampiyonluk bu bence. Yoksa e, maçlarda kazandığımız madalya gelip geçici, asıl şampiyonluk bu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sporla kalın.